Burada sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyoruz ve kursiyerlerimiz de buna çok büyük katkılar sağlıyor. Şu anda da yaptığımız bir proje, bu da Uyku Arkadaşı projesi. Lösemili çocuklara iki sekiz Kasım Lösemili haftasında dağıtmak üzere yaptığımız bu bebekleri umarım ulaştırabiliriz ve onların yüzünde bir tebessüm oluşturabiliriz.
Emekli hemşireyim. Mesleğim icabı böyle hastalarla çok fazla uğraştım. O çocukların sevgiye ihtiyaçları olduğunu iyi biliyorum. Ve böyle bir ürün yaptık. Bu amigurumiden yaptık bunu. Amigurumi ipleri özeldir, antialerjiktir, çocuklara zararı olmaz. Çok güzel bir enerjisi var. <laughs> Yani biz bile yaparken çok büyük sevgi yaptık ve sevgi enerjimizi de verdik. Çocuklara enerji vermek de çok önemli diye düşünüyorum. İnşallah çocuklarımız bize bu enerjimizi onlara geçer ve sağlıklı güzel günlere kavuşurlar. Görkem Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir ortam yarattığı için ve bize böyle bir olaya fırsat verdiği için ona minnettarız. Çok teşekkür ediyorum.
Özellikle çocuklar için yaptık bu bebekleri, uyku arkadaşı bebeklerini. Çok severek hepimiz ördük, katkıda bulunduk. Hasta çocuklarımıza moral olması açısından yaptık. Bir an önce iyileşirler. Onların sayesinde bizim de bir katkımız olmuş olur. Yüzlerinin güldüğünü hissediyorum. Yani öyle görüyorum birinin elinde ve şu anda hani mutlu bir şekilde gülümsüyor. O şekilde hayal ettikçe biz de mutlu oluyoruz tabii ki. Onlara moral olacak inşallah. Sayın Başkanımıza da çok teşekkür ederiz. Bize böyle imkan tanıdıkları için. Çünkü biz normalde böyle kurslara, ücretli kurslara emekli olarak gidemeyiz.